Günaydınlar, merhabalar. Evet, Atakent Karavan Parkı'ndan çıktık. Susanoğlu'nda bir yer varmış. Araştırdım. Fakat orada kendi karavanına gidemiyormuşsun. Orada yine e, TÜRBANK'ta olduğu gibi karavanlar varmış kiralık. Kendiniz e, herhangi bir araçla gidip oradan karavan kiralayabiliyormuşsunuz. Susanoğlu'nda e, bir tane Akçakıl diye bir karavan parkı varmış. Ondan sonra şu anda onu bulmaya gidiyorum sizler için. İşte Antalya'ya kadar teker teker bütün karavan parklarını sizler için bulup en azından birer gün kalıp sizlere tanıtacağım. Daha önce de söylediğim gibi. Beraber yolculuğa devam. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İnşallah mutlusunuzdur. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Hoşça kalın.